Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerin beğeni ve yorumları bizler için çok kıymetli. Bugün sizlere kalemle yapılan iki seferde de tamamlanan güzel bir pullu oya modeli anlatmak istiyorum. Beyaz yazmalara, böyle namaz örtülerine falan çok da güzel olan ve her türlü her renk yazmaya da çok böyle tercih edilen bir model inşallah. Modelimize başlamadan şöyle pullarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Gümüş renginde pul kullanacağım. Bugün pullarım 6 milimlik pullardır. Şöyle gösterebilirim. Ütüye kesinlikle dayanıklıdır. Hiçbir zarar görmüyor. Ütüde direkt ütüyü üstüne bez koymadan bile ütüleseniz kesinlikle zarar görmüyor. Pullarım metal değildir. Metal ayarında kaliteli bir pullardır. Pullarımı ben İstanbul'da olduğum için İstanbul Eminönü toptancısından toptan alıyorum hanımlar. Kilo işi alıyorum. Çünkü gram halinde aldığımda daha pahalıya geliyor. Kilo işi aldığımda daha ucuza geliyor. Bu yüzden de ben de çok fazla tükettiğim için kilo halinde alıyorum. O yüzden hani bazı arkadaşlarımız soruyor işte kaç gramını kaç TL'ye alıyorsun? İşte bir oya kaç gram gider? Onu hiç gramlayarak ölçerek yapmadım ben. Mesela bu puldan mesela yarım kilo almışım. Bir oya ne kadar gider? Şöyle dolduruyorum kaseyi. Onun gramla ölçmem mümkün değil arkadaşlar. O yüzden bir oya ne kadar gram gider diye tahmin edemiyorum. Ama en az aldığınızda yine 20-25 gramlık kesinlikle alın. Ondan her türlü oya, hangi oya yaparsanız yapın bir oya çıkıyor. En az alımınız 20-25 gram olmalı. Pullarım bu şekilde. Yazmamı bitirmeme çok az kaldı hanımlar. Son köşedeyim. Son köşede de bitirmeden sizlere modelini çekmek istedim. Bakın ben bu şekilde altına zürafa yapmadan yapıyorum. Yazmamız Cenk marka beyaz. İp numaram da Yabalı marka kar beyazı diye ipi alıyorum. Beyaz ip diğer iplere göre bir tık ince oluyor hanımlar. Biliyorsunuz öğrenenler mutlaka bilirler. Hangi markayı denediysem de deneyim. İstediğim böyle kalınlıkta ip bulamadım. 50 numara kar beyazı yabalı ip kullanıyorum. Alt zeminim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kalemle yapıyorum. Böyle kalemden çıksa bile kesinlikle gördüğünüz gibi dipleri bozulma yapmıyor. Ama bunu zürafa yaptıktan sonra kaleme taktığınızda bu dipleri kalemden çıktığı zaman bozulma yapıyor. O yüzden ben hem o şekilde uğraşmayayım diye hem de kalem alt zürafayı yapmadan da çok kolay yapabildiğim için direkt zürafası şekliyle yapıyorum. Ama ben size her iki şeklinde göstereceğim. Köşelerimize geldiğimizde arkadaşlar köşelerimizi böyle biraz sık yapmamız gerekiyor. Köşemiz gerdirmemesi için buna da özen gösterirseniz çok iyi olur.
Normal kurşun kalem kullanabilirsiniz. Pipet kullanabilirsiniz. Şiş de kullanabilirsiniz. Kalem ebatında işte 7 numara falan zannedersem 7-8 numaralı şişlerden de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kalem kullanıyorum. Arkadan çıksa da bozulma yapmıyor ama zürafalı yaptığınızda arkadan çıkan ilmeklerin dipleri gevşiyor hanımlar. Şurada bir an pul varmış, yazmada leke var zannettim. Korktum açıkçası. Çünkü yazmada müşterimin yazması leke olsun istemem. Leke olursa ve çıkmazsa onu müşteriye gönderemiyorum. Şimdi hanımlar ben modelimi örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Şöyle şurayı şimdi saymayayım. İlk başındaymış gibi düşünerek şöyle başlayalım. İpinizi tığınıza sabitlediniz hanımlar. Şöyle sanki ilk başındaymış gibi düşünelim. Şöyle bakın kıvırıyorum. Ben bir de kıvırdığım yer yazmanın tersine geliyor. Yazmanın ön yüzü benden tarafı. O şekilde kıvırabiliyorum ve bu şekilde daha kolay kıvrıldığını düşünüyorum. Bakın buradan böyle kapattım. 1, 2 zincir çektim. Ve buraya kalemime taktım. Sonra şuradan hemen ilmeğimi aldım. Bakın hanımlar, bir kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şuradan sıradaki bir mesafeden giriş yaptım. Bir tane zincir çekeyim. Az önce bir heyecanımı iki çektim dedim ama yanlış yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekmek yeterli geliyor. İlmeği kaleme taktıktan sonra şöyle dibindeki bakın şu ilmeğin iki katından şöyle giriş yaptım. Buradan ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Böyle bakın kapattım. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi kapattım. Bir de şunu söyleyeyim hanımlar, yazmaların ben şu kalın kısımlarını, diğer kısımlarını bakın şu dikişli kısımlar, kalın kısımları bazen çok geniş düşüyor. Ben onları mutlaka ip çekerek kesiyorum. Kanalımda da tığlama videosu var. Oradan bakabilirsiniz nasıl yaptığımı. Bu kalın kısmı kestiğiniz, düzelttiğiniz zaman yazma çok daha güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle bakın buradan şimdi hemen tekrar şuradan ilmeğimi aldım. Bu şekilde bakın arkadaşlar, ilmeği aldım. Buradan kapatıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu bazı yazmalar döndürürken zorlanıyor. Arasına ip koyabilirsiniz. Bu zorlanmadığı için ip koymadım ben. Buradan bakın bu şekilde kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi kaleme taktım böyle. Sonra hemen dibinden tekrar bakın böyle tığımla giriş yaptım. Şöyle net gözüksün istiyorum şuradan. İlmeği buradan aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle hafif kıvırıyorum. Belirli bir mesafeden giriş yapıyorum.
Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum ve kalemime taktım. Son bir tane daha yapayım. Zürafalı halini göstereceğim. Buradan ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle belirli bir mesafeden giriş yaptım. Bir tane de zincir çektim ve bu ilmeğimi buraya takıyorsun arkadaşlar. Şimdi bakın bunu kalemden şöyle çıkarttım. Çıkartsanız da hiçbir bozulma yaşamıyor. Gördüğünüz gibi dipleri çok güzel muntazam duruyor. Aslında zürafasız çok daha muntazam duruyor ve çok daha beğeniyorum. Çok az kaldı zaten yazmam köşesini bitirmek üzereyim. Şimdi sizlere zürafalı halini göstereceğim. Zürafalı halini yaparken de hanımlar yazmanızı tığlıyorsunuz. Böyle yazmanızın tığlaması 3 zincirli olmalı. 2 zincirli olursa çok sık olur. Oya böyle marullanır, hiç güzel durmaz. Zürafanız mutlaka 3 zincirle yapılan zürafa olmalı. Tığ battısıyla yapacaksanız. İpimi bu şekilde şöyle tığıma sabitliyorum. Başlayacağım noktadan şöyle giriş yapalım. Bakın şöyle zürafanın içinden giriş yaptım. Buradan bu şekilde bunu buraya sabitledim. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Kalemime taktım. Şöyle bakın ilmeği kaleme taktım. Sonra sıradaki tığ battısından giriş yaptım. 1, 2 zincir çektim. İlmeğimi kaleme taktım. Sıradakinden giriş yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. İlmeğimi kaleme taktım. Sıradakinden giriş yapıyorum. Bir kapattım. Bir zincir daha çektim. İlmeği kaleme taktım. Bakın. Zürafalı halimiz de bu şekilde oluyor. Sıradakinden giriş yapıyorum. 1, 2 ilmeği kapattım. Sıradakinden kapatıyoruz. Bir tane daha yapalım. Hemen şimdi onu da çıkartıp göstereceğim sizlere. Zürafalı halini böyle tabii ki eliniz şeye alışık olmadığı zaman diğer benim yaptığım şekle zorlanabilirsiniz ama ay ben bundan zorlanıyorum hemen pes edeyim demeyin. Birazcık uğraşın yani uğraştığınız zaman gerçekten eliniz alışacaktır. Şimdi bu hali nasıl sizlere bakın göstereceğim. Diğer hali bakın zürafasız halini gösterdim zaten yakından. Bu da zürafa hali bakın. Şimdi bu ilmekleri kalemden çıkarttım ya, bakın hiç dibi sağlam durmuyor, görüyorsunuz değil mi? Şöyle ilmeklerin dibi böyle şey yaptıktan sonra şimdi üstünü yaparken bundan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bu ilmekleri yaparken kalemden çıkarsa bu ilmeklerin dibi bozulma yapıyor. Zürafasız yaptığım ilmekler çıksın, isterse öyle beklesin, kesinlikle bozulma yapmıyor. Ama bunların dibi gevşiyor ve sizi çok zorluyor. Ama ben zürafası yapamıyorum, bu şekilde yapacağım derseniz nasıl yapın arkadaşlar? Diyelim ki bir kenarı kaleme doldurun, hemen ikinci üst kısmını gidin. Sonra diğer kenarı iki ipi aynı anda götürün. Anca bu kolaylığı var.
Zürafası yapamazsanız kesinlikle iki ipi aynı anda götürerek önce bir kenar kaleme takıyoruz. Sonra üstüne gidiyoruz. Sonra diğer kenara kaleme takıp o şekilde ilerletebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zürafa halinde gösterdiğime göre ben bugün modelimi başlangıç yapıp bırakmadım. Hep birlikte başlangıç noktasını başlayalım istedim. Çünkü başlangıç noktası bu oyanın karışık uç çaprazlama yöntemleri sizi yanıltabileceği için hep beraber başlamak istedim. Zaten bitirmeme alt kısmını az kaldı. Şuradan başlamış olduğum yerden başlayayım. Şöyle bakın arkadaşlar. Buradan şimdi ilk ilmeğimi kaleme tığıma taktım. Şu aradaki ilmeği boşta bıraktım. Onun yanındaki ilmeğe geçiş yaptım. Bu şekilde bakın arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6. Normalde 5 zincir çekiyorum ama beyaz renkliye yapmış olsam 5 zincir çekiyordum. Beyaz ip bir tık ince olduğu için 6 tane zincir çekeceğim hanımlar. 6 tane ile bakalım nasıl olacak. 6 tane zinciri çektim. Şöyle pulumu alıyorum. Kapattım. İpimle tığımın arasından pulu arkaya attım ve bunu bu şekilde kapattım ve burada bunu bir zincir saymıyorum kapattığımı. 1 2 3 4 5 6. 6 tane zincir çektim. Şu arada bırakmış olduğum ilmeği aldım. Sonra yanındaki bakın şunu arada tekrar bir ilmek daha bırakıyorum. Bunu buradan kapattım. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Pulumu bakın bu şekilde taktım. Kapattım. Bu şekilde ipimle tığımın arasından arkaya atıyorum. İstediğiniz renk pul kullanabilirsiniz hanımlar. Beyaza bu renk pul çok güzel olduğu için ben bu şekilde gümüş rengi pul kullanmayı uygun gördüm. Siz bunu renkli pullarla, rengarenk pullarla yapabilirsiniz. İstediğiniz yazmayı hangi pulu kombin yaparsanız. 1 2 3 4 5 6. 6 tane zincir çektim. Bakın şu arada boşta bırakmış olduğum ilmeği alacağım. Sonra şu ilmeği arada bırakıyorum. Diğer ilmeğe geçiş yapıyorum. Buradan kapattım. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Şöyle pulumu aldım. Kapatıyorum. İpimle tığımın arasından arkaya atıyorum.
Bunu biraz sıkı tutuyorum ki orada da tığı geçirmek biraz zor oluyor. Zorluyor beni. Elim biraz sıkıladığım için, biraz elim gevşek ya arkadaşlar. Biraz sıkı. Bu tarz zincirler de sıkı olduğu zaman daha güzel duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Şuradaki ilmeklerimiz dönerse ilmeklerimizi düzelterek alıyoruz. Bakın şu aradaki bırakmış olduğum ilmeği aldım. Sonra bu yanındaki ilmeği boşta bırakıyorum. Diğer ilmeğe geçiş yapıyorum. Buradan kapattım. Şöyle bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Buna çok fazla pul gitmiyor arkadaşlar. 10 gram pul da yetebilir. Ama siz fazla aldığınızda zarar görmezsiniz. Buradan bakın böyle kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. İlmeğim dönerse ilmeğimi düzeltiyorum. Boşta olan ilmeği aldım. Şu yanındaki ilmeği yine boşta bırakıyorum. Diğer yanındaki ilmeğe geçiş yaptım. Buradan bakın bu şekilde aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Beyaza bu renk pul çok yakışıyor hanımlar. Mutlaka deneyin. Bana beyaz siparişi çok fazla geliyor. O yüzden beyaz ve siyah yazmayı örmek çok zor aslında. Gözleri en çok yoran renk beyazla siyahtır. Buradan pulumu bu şekilde tuttum arkadaşlar. Şöyle dibini kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bu arada bırakmış olduğum ilmeği alıyorum. Şu yanındaki ilmeği boşta bırakıyorum. Diğer yanındaki ilmeğe geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde kapattım. Şöyle modelimiz de ortaya çıktı arkadaşlar. Bakın kalıp gibi duran bir model. Zaten bu zincirlerin sayısını söyledim. Ben beyaz ip çok ince olduğu için 6 zincir çektim. Ama normalde renkli yazmaları yapacak olduğunuzda 5 zincir çekseniz de yeterli gelir. Çünkü renkli ipler beyaza göre bir tık daha tok duruyor. O yüzden onu o şekilde yaparsınız. Ben şimdi bu modelimi hanımlar anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle çok muntazam duran bir model hanımlar. Ütülediğinizde de kalıp gibi bir model ortaya çıkıyor zaten. Bunu ben kamera arkasında biraz ilerleteceğim ve ütüleyeceğim. Ütülü halinde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videonun sonunda ütülü halinde göreceksiniz. Bunu biraz ben kamera arkasında ilerleteyim.
Hanımlar ve ben şimdi modelimi kamera arkasında biraz ilerlettim ve ütüledim. Ütülü halini de bu şekilde görün istedim. Nasıl olmuşuz? Bakın hanımlar, kalıp gibi bir model ortaya çıktı. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın beyaza bu renk pullar gerçekten çok çok zarif duruyor. Ütülerken de pullu oyalarda şöyle yan durmaması için hanımlar şöyle biraz yan duruyor bunlar. Pulları böyle elinizle düzelterek böyle ütünü elinizi böyle çekiştirerek ütülerseniz kalıp gibi oya ortaya çıkıyor. Şöyle bakın hanımlar, çok şık, çok zarif durduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni yaparak desteklerinizi bekliyorum. Bundan sonra birçok modelle inşallah sizlerle beraber olacağız. Yaz dönemi biraz aktif olmak zor oluyor hanımlar. Yaz dönemi bittikten sonra Rabbim sağlık, sıhhat verirse inşallah sonbahara doğru çok daha güzel modellerle sizlerle beraber olacağız inşallah diyorum. Şöyle arkadaşlar, modelim bu şekilde. Modelimin yakın çekimini kapak resminde kullanıyorum ben. Hani sizler modellere daha kolay bulabilirsiniz diye bütün videolarımın kapak görseline modellerin resmini bırakıyorum hanımlar. Çünkü ararken çok kolay bulmanız açısından kolaylık olsun sizlere diye. Yakın çekimlerini Instagram hesabımda Marifetlikankiler sayfamdan paylaşıyorum. Siparişlerimi de oradan alıyorum. Ama şu an bayağı bir doluyum. Yaz sonunda inşallah sipariş alacağım. Şu an sipariş alımı kesinlikle yapmıyorum. Elimdeki siparişlerimi bitirmem lazım, söz verdiklerimi. O yüzden Allah sağlık verirse sonbahara daha aktif bir şekilde inşallah hep beraber olacağız. Bugünkü modelim bu şekilde hanımlar. Bakın zürafa yapmadan dip noktaları gerçekten çok muntazam duruyor. Siz de bu şekilde yapmayı öğrenin bence. Pes etmeyin. İlk yaptım, denedim, olmuyor, zorlandım demeyin. Yani hırs yapın biraz. Başarırsınız. Mutlaka başarırsınız yani. Yaptıkça zaten eliniz alışacak. İlk yapılan her şeyde zorlanılabiliyor maalesef ki. Ama zamanla bir de bakmışsınız ki siz onu pratiğe dökmüşsünüz. Bu şekilde pratiğe dökmeye çalışın yani. Pullarım gördüğünüz gibi o kadar yakından şu an gösteriyorum ki sizlere, hiçbir deforme olma yok pullarımızda. Yazmanız eskiyene kadar hanımlar bu oya asla ütü istemez tekrardan. Çünkü hem ön yüzünden hem de arka yüzünden çok baskın bir ütü vuruyorum ben ütülerken. Bir daha bu oya kesinlikle ütü istemez yani. Hatta buradan şöyle alan sipariş yapmış olduğum çok kişi. Tabii ki uzağa gönderdiklerim bilemem ama ben yakın çevreme de çok fazla el işi yaptım. Halen de isteyenlere çok fazla fırsatım yok ama ara ara da yapmaya çalışıyorum. Ve bugünkü modelimiz bu şekilde. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.